Uluslararası İstanbul Mobilya Fuarı nihayet kapılarını açtı. Fuarla birlikte mobilya sektörünün ihracat umudu da arttı.
Uluslararası İstanbul Mobilya Fuarı kapılarını açtı.
Türkiye mobilya sektörü gerçekten e, zoru başarıyor. E, enflasyon kur dengesini aşıyor. Tasarımla dünya ticaretinden pay almaya devam ediyor. E, güzel bir fuar açılışı yaptık. E, herkes çalışmış, herkes tasarım odaklı çalışmış, herkes inovasyon yapmış. Standları çok güzel.
Mobilya sektörünün kalbinin attığı fuarda yeni trend Türk mobilyaları yerli ve yabancı ziyaretçilerin ilgisini çekti. Fuara yoğun ilgiyle beraber Türk mobilya sektörü temsilcilerinin ihracat umutları arttı.
Umutluyuz. Büyük ihracat potansiyelimizin olduğunu bilincindeyiz. iki bin otuz yılında on iki milyar dolar hedefimize aslında ne kadar yakın olduğunu bu fuarlar sayesinde görüyoruz.
Bu yıl için genel olarak umutluyuz. Ee, zor bir yıldı ama yani ihracatta bir gerileme sağlamadan, yani gerileme olmadan biz e, bitirdik. iki bin yirmi beş yılında da e, dediğim gibi konjektür bizim lehimize daha olumlu gelişeceğini biz umuyoruz. İnşallah satışlarımız daha iyi olacak.
Mobilya ihracatçıları iki bin yirmi beşte pazar alanını Avrupa'da, Balkanlar'da, Orta Doğu'da genişletmeyi planlıyor.
Avrupa pazarına özellikle Balkanlardan büyük bir beklentimiz var. Yine aynı şekilde zaten Orta Doğu ve e, Türkiye Cumhuriyetleri zaten bizim şey ana pazarlarımız.
Bütün dünyadan alıcılar bekliyoruz. Özellikle Afrika bölgesinden, Orta Doğu bölgesinden ciddi alıcılar bekliyoruz.
Özellikle Yunanistan'la Avrupa batısına doğru olan bütün kesimde bizim ihracat alanımız.
Mobilya sektörü temsilcileri ihracat hedeflerini yakalayabilmek için yeni trendleri takip ettiklerinin altını çizdi.
Ofis mobilyasında da benzer şeyleri söylemek e, mümkün. E, yani tasarım olarak, çizgi olarak artık belli bir seviyenin üzerine çıkmış durumda Türk mobilyası.
Dış pazarı özellikle takip ediyoruz biz. Ee, dış pazar olarak insanların nasıl yataklar tercih ettiklerini, yurt dışı pazarlarında nasıl bir e, baza başlık örnek e, şey yaptıklarını takip ederekten onlara yönelik ürünler yapmaya da devam ediyoruz.
Fiyatın ikinci planda kalması lazım. Dünya trendlerini iyi takip etmemiz lazım ve bir yandan da fonksiyonel ürünler yaparak, rahatlığa önem vererek, e, teknoloji e, uyumlu ve friendly, yani teknoloji friendly diyelim, e, ürünler yapmaya çalışıyoruz.